Böyle kutuya saklamış. Bu kendinden mi oldu, sen mi şey yaptın?
Ya bunu da şeyini biz verdik. Tohumunu.
He.
Tohum koyduk oraya. Onu alayım gideyim. Şunu vereyim ben. Büyükleri. Buyurun. Şöyle. Kaç tane alayım?
Az al.
Az.
Ya kültür mantarı yapacağız çünkü.
Heh, dursun o zaman.
Dursun dursun o zaman. Bir tane al, yeter. Büyüğünü al. Bakayım.
Heh, yeter mi iki tane? Bir tane daha mı? Bir tane de oradan mı alayım?
Yeter, yeter. Ha, bir tane de oradan alırsın.